E, Mahmut Arslan'a dönmek istiyorum, HAK-İŞ Genel Başkanı. E, Mahmut Arslan, tekrar e, yayına hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, e, sizin e, programa e, canlı yayına konuk olacağınızı e, herkes öğrenmiş herhalde. E, mutlaka sosyal medyada çok hızlı yayılıyor. Yani e, telefonumdan e, sorulara yetişemedim. Ben genel bir soruyla arzu ederseniz başlayayım. Koronavirüs e, şu anda çalışma hayatını nasıl e, etkiliyor Sayın Arslan?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Akit T V'ye ve sizlere saygılar sunuyorum. Hak-İş ailesi olarak böyle bir imkan bize sağlandığı için de çok teşekkür ediyorum. Türkiye koronavirüs mücadelesini bir savaş olarak nitelendiriyoruz. Evet, bir savaşla karşı karşıyayız. Bu savaşın en ön safında yer alan bütün sağlık emekçilerine buradan teşekkürlerimi, saygılarımı, şükranlarımı iletmek istiyorum. Gerçekten onlar büyük bir mücadele yapıyorlar. Büyük bir mücadelenin en ön safında yer alıyorlar. Onlara e, müteşekkiriz. E, yine bu savaşta kaybettiğimiz e, bugünkü sayılarla beraber bin yedi yüz altmış dokuz vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ateş düştüğü yeri yakıyor. E, çalışanlarımızdan da kaybettiklerimiz var, emekçilerden. E, toplumun bütün kesimlerinden kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yoğun bakımda entübe olarak tedavileri devam eden vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyoruz. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. E, gerçekten bu zor süreç e, ülkemizin bütün satına yayılmış durumda ve büyük bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelenin e, en önemli kahramanları da çalışanlarımız. E, sağlık çalışanlarının özellikle e, birkaç hususu buradan e, duyurmak istiyorum. E, biz e, hükümetimizin almış olduğu bir düzenlemeyle e, memur statüsündeki sağlık emekçilerine performansları en üst düzeyden verilmesini destekledik ve bunları gerçekten takdirle karşılıyoruz. Yine önceki gün e, sağlıktaki çalışanlara yönelik şiddete karşı bir kanun çıkarıldı. Bunu da destekledik ve gerçekten çok önemli tarihi bir adım atılmış oldu. Bütün me- meclistekilere, milletvekillerine teşekkür ediyoruz. Ancak bir eksik bırakıldı. E, bu eksikliği her fırsatta değerlendiriyoruz. E, Sayın Bakan'a da buradan bir kez daha çağrı yapıyorum. Şu anda işçi statüsünde çalışan e, Sağlık Bakanlığı tesislerinin hastanelerinde görev yapan güvenlikçiden temizlikçiye, e, hasta kabulünden yoğun bakımda ve diğer alanlarda çalışan e, işçi e, emekçilerimiz, e, işçi arkadaşlarımıza ne yazık ki ilave bir ek ödeme sağlanamadı. E, bununla birlikte bu arkadaşlarımızın devam eden toplu sözleşme müzakerelerinde de e, gerek bakanlığın durdurma kararı gerekse dünkü çıkan kanunla toplu sözleşme süreçleri de e, ne yazık ki ertelenmiş oldu.
Evet, evet.
Bütün bu durum e, karşı karşıyayken Bu arkadaşlarımızın ek ödemelerle ve toplu iş sözleşmesinden kaynaklı e, haklarının avans olarak verilmesi konusunda bir nebze bunların rahatlaması lazım. Çünkü gerçekten arkadaşlarımızla muhatap olduğumuzda, görüştüğümüzde bize ulaşan taleplerinde e, ciddi şekilde e, sıkıntılarla karşı karşıyalar. Bundan şikayetçi değiller. Ama adaletli, hakkaniyetli bir uygulama bekliyoruz. Bu arkadaşlarımızın toplu sözleşmeleri sonuçlanıncaya kadar avans uygulaması, eğer avans uygulamasıyla beraber de memurlara sağlanan bir ek ödemenin iki yüz bine yakın bu arkadaşlarımıza da sağlanmasını talep ediyorum.
Evet.
Çünkü ben de programa katılmadan önce yoğun bir bu konuda arkadaşlarımızın talepleri var. Bunları biliyoruz. Bu arkadaşlarımızın bu taleplerinin karşılanması konusunda Sayın Bakanımızdan, hükümetimizden ısrarla, önemle ve acil olarak bu yardımların yapılmasını talep ediyoruz. Çünkü şu anda sahada yoğun bir şekilde üyelerimiz arıyorlar. Gerçekten on beş gündür, yirmi gündür, bir aydır evlerine gidemeyen, çocuklarını göremeyen, görev bittikten sonra da misafirhanelerde çalışma, kalmak zorunda kalan arkadaşlarımızın bir nebze olsun morale, bir nebze olsun desteğe ihtiyaçları var. Bu destekleri esirgememek gerekiyor. Ben buradan bu arkadaşlarıma bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum.
Kesinlikle.
Büyük bir mücadele veriyorlar. Allah onlardan razı olsun. Ama biz de bu mücadeleyi karşılıksız bırakmamamız gerekiyor. Ee, size gelen sorular varsa onları da ayrıca cevaplandırırım.
Evet, ben de şimdi e, bir yandan onlara da bakıyordum. Birçok soru var esasında ama siz bazılarına değindiniz sağlık işçileri e, anlamında. E, mesela bir soru var. Toplu sözleşme görüşmelerinin üç ay uzatılmasını nasıl karşılıyorsunuz şeklinde.
Tabii ki biz koronavirüs konusunda hükümetimizin attığı, bilim kurulunun önerdiği, hükümetin de hayata geçirdiği bütün düzenlemeleri destekliyoruz. Çünkü büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Her şeyden önce insan hayatı önemli. İnsanımız önemli, hayatları önemli.
Evet.
Hayatlarımızı korumak adına atılan her türlü adımı desteklemek durumundayız. Bu düzenlemede toplu sözleşme müzakereleri koronavirüs tedbirleri nedeniyle yapılamıyor. Bir araya gelinemiyor. Müzakereler yapılacak, resmi arabulucu süreçleri, grev kararları, grev uygulamaları, grev oylamaları gibi pek çok birlikte yapılması gereken, kalabalıklarla yürütülmesi gereken bir süreçten bahsediyoruz.
Hı hı hı.
Bu süreç eğer koronavirüs mücadelesine zarar verecekse, sosyal mesafeyi ayarlamada sorun olacaksa hükümet bu konuyla ilgili bir düzenleme yapmıştır. Bunu saygıyla karşılamak gerekiyor. Ancak bu yapıldı diye eğer toplu sözleşmeler imzalanamıyorsa, ki bu noktada bir gecikme olacak, o zaman hükümetin yapması gereken toplu sözleşme süreçleri devam eden, yine Sağlık Bakanlığı'nda olduğu gibi arkadaşlarımızın toplu sözleşmeleri karşı sendikanın itiraz etmesi nedeniyle bir yıldan fazla müzakereye oturamadık. Tam Ocak ayı sonunda müzakerelere başladık.
Müzakereler devam ederken bakanlık önce durdurma kararı verdi. Dünkü çıkan kanunla da üç ay süreyle bu uzatılmış oldu. Dolayısıyla buradaki bu mağduriyeti gidermek için Sağlık Bakanımızın devreye girmesi lazım. Bu arkadaşlarımıza toplu sözleşmede imzalandığı zaman verilebilecek olan rakamlardan mahsup edilmek üzere bir avans uygulaması yapılırsa sanıyorum bu mağduriyeti asgariye indirmiş olacağız. Öbür türlü e, kanun da çıktığına göre şu anda bu kanuna uymak durumundayız. Kanuna göre de süreçlerin üç ay uzatılması söz konusu. Eğer bu üç ay yetmiyorsa koronavirüsle ilgili Cumhurbaşkanlığı da üç ay daha uzatma yetkisi veriyor. Umarım ona ihtiyaç kalmadan toplu sözleşmeler imzalanır. Feridun Bey, burada asgari ücretle çalışan binlerce arkadaşımız var.
İnşallah. Kesinlikle.
Gerçekten zor şartlarda yaşıyorlar, zor şartlarda çalışıyorlar. Bunların karşılığını mutlaka bir şekilde avansla, ek ödemelerle karşılamamız gerekiyor. Bu arkadaşlarımızın haklı taleplerini bir kez daha e, ifade etmem gerekiyor.
Yani e, ben e, dikkatle dinlemeye çalıştım sizin söylediklerinizi. Gerçekten e, biz esasında e, ekonomik anlamda da e, yani orta seviyede çok da düşük bir devlet, bir ülke değiliz. E, her şeyi karşılayabilecek kapasiteye sahip ve haiz bir ülkeyiz. Ama nedense sanırım, katılır mısınız bilmiyorum, E, bu ülkede bazı şeyler maalesef bürokrasiye e, bir şekilde kurban edilebiliyor, bürokrasiye takılabiliyor. Bazı sorunların aşılması noktasında e, sanırım e, bunun üzerine gidilmesi ve bunlar noktasında adımların atılması gerekiyor diye düşünüyorum. Katılır mısınız?
E, elbette ki katılıyorum. E, çünkü biz gerçekten bu zor durumda Türkiye'nin bir savaşla, e, tarihte eşi görülmemiş e, bir savaşla yüz yüze kaldığı bir dönemden bahsediyoruz. Sorun çıkartmak, bu mücadeleyi zaafa uğratacak, bu mücadelede toplumun, milletin moralini bozacak, bu mücadelede mücadeleye zarar verecek bir üslup, bir tarzımız, bir yaklaşımımız yok. Ancak bu mücadelenin en ön safında yer alan kardeşlerimizin, yol arkadaşlarımızın, birlikte mücadele ettiğimiz üyelerimizin yaşadıkları zorlukları kamuoyuyla paylaşmak durumunda kalıyoruz.
Evet.
Bu şu anlama gelmemeli. Elbette ki bu mücadeleyi bu arkadaşlarımız ücretleri ödenmese bile bu mücadeleyi yapacak e, inanca, samimiyete, vatanseverliğe sahipler. Ancak e, marifet iltifata tabidir. Bütün bu e, örneğin sağlık çalışanlarına yönelik şiddet yasası niye çıkarıldı? Bu mücadeleyi yapan insanlara bir moral olsun. En azından yaptıkları mücadelenin karşısında toplum bunları anlasın. Toplum bunları ne kadar zor bir mücadele içinden geçtiklerini anlasın anlamında ciddi bir adımdı. Bu adımları işte bu sağlık çalışanlarına, işçilere de bu adımlardan yeni adımlar yapılarak, avans verilerek, ücretleri iyileştirilerek bu geçiş dönemini birlikte ve başarılı bir şekilde sonuçlandırmamız gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Çabamız bu ama maalesef sesimiz bazen yeterince duyulmuyor. Duyanlar da bazen yeterince ciddiye almıyorlar. Ama biz bunları üslubumuza, Hak İş'in üslubuna yakış, yakışan, Hak İş'in durduğu yere yakışan bir şekilde kamuoyuyla paylaşmamız gerekiyor. Bu bizim için son derece önemli ve bunu ısrarla, e, inatla savunmaya, sürdürmeye devam edeceğiz inşallah.
Yani hakkın yerine konulması gerekiyor. Biz e, bizden her talep edileni dünyada bütün ülkelere e, şu anda e, bir şekilde karşılıksız olarak götürüyoruz. İşte e, Almanya, Fransa, İtalya, işte Ermenistan, hakeza İsrail talepte bulundu. Gazze'ye götüreceğiz. E, bütün Balkan ülkeleri, Kuzey Makedonya, Kosova, Bosna Hersek. Yani bizden kim bu noktada e, afet durumlarında yardım talep ettiyse geçmişte olduğu gibi e, şu anda bunu yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Ama içeride de e, bunun yapılması e, gerekiyor. E, size katılmamak mümkün değil. Şimdi e, Talat, evet anlıyorum. E, peki e, teşekkür ederiz. Şimdi e, Mahmut Bey, e, birçok soru var dedim. E, mesela Biz Bize Yeter kampanyası vardı. Bu gerçekten e, büyük ilgi gördü. E, siz bu noktada e, konfederasyon olarak e, nasıl bir katkı sundunuz?
Evet, çok teşekkür ederim. Ee, sorular da gerçekten e, son derece önemli e, ve çok güzel sorular. HAK-İŞ Konfederasyonu olarak bu kampanyanın başladığı andan itibaren Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına e, biz olağanüstü yönetim kurulumuzda bir toplantı yaptık ve bu kampanyaya acilen başlangıç olarak bir katkı verelim dedik. İlk başlangıçta bir milyon T L kurumsal anlamda konfederasyonumuzdan bir kampanya destek açıkladık. Arkasından sendikalarımız, başta konfederasyonumda çalışan yol arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, sendikamda çalışan arkadaşlarım, çalıştığımız, birlikte çalıştığımız arkadaşlarımız, Allah razı olsunlar, bir maaşlarını bağışladılar kampanyaya. Yine diğer sendikalarımızdan da bu bağışlar oldu. Geçtiğimiz günlerde bu rakamı üç milyona çıkardık. Arkadaşlarımız birer maaşlarını bağışlayarak, sendikalarımızın imkanlarını da zorlayarak üç milyon T L'lik bir bağışı konfederasyonumuz önceki gün ilgili hesaplara yatırdılar. Tabii ki bu daha fazlasını gönlümüzden geçiyor. Daha fazlasını yapmaya çalışacağız. Çünkü bu ülkede gerçekten hiçbir kaydı olmayan, hiçbir yerde çalışma, çalışmış, sigortası olmayan, kayıt dışı çalışan, sosyal yardımlara ihtiyaç hisseden milyonlarca kardeşlerimiz var.
Bunlara bugünlerde daha fazla destek olmamız gerekiyor. Daha fazla imkan e, vermemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
E, ben ülkem e, bütün bu imkanları, bu kaynakları azami şekilde kullanıyor. Ama gönlümüz isterdi ki bu ülkenin yoksulları, bu ülkenin fakirleri olmasın, kayıt dışı çalışanlar olmasın, devletin katkısına, desteğine mahkum olmuş insanlar olmasın. Ama ne yazık ki Türkiye'nin şartları bu.
Maalesef.
Bunu geliştirmemiz gerekiyor. Bu savaş, virüs savaşları bizi yeniden kendimize döndürmesi gerekiyor. Yeniden toparlanmaya bir ihtiyacımız var. Dünyada olup bitenleri değerli dostlarımız anlatıyorlar. Gerçekten bu projenin ne anlama geldiğinin farkındayız ama bize düşen Türkiye'yi bütün bu zorluklara, bütün bu saldırılara,
Yani bunu bir fırsata çevirebiliriz Türkiye olarak, değil mi?
bütün bunlara karşı bizim daha çok çalışmamız gerekiyor. Bakınız iki bin ikide sanıyorum, teknik olarak bilmediğim için fazla bir şey söylemiyorum. Bir örnek vermek istiyorum. Kırım Kongalı kanamalı e, hastalığıyla ilgili hala bir aşı bulunamamış. Türkiye uzun yıllardır bu aşıyı bulmak için çaba sarf ediyor. İnşallah sonuna doğru yaklaşılmış. Anlatılanlar bu. Yani biz bu özellikle biyolojik savaşlara karşı da bu tür aşı olma, aşı bulma konusunda da, ilaç bulma konusunda da, bu konularda mücadele etme konusunda da kendimizi yeniden bir test etmemiz gerekiyor. Başkalarının yaptıklarını konuşmak, tartışmak, onların güç çatışmalarından ziyade biz kendimiz ne yapacağız? Bu ülke hem bölge için hem dünya için önemli bir ülke.
Değil mi?
O zaman bu ülkenin demek ki daha çok yapması gerekenler var. Belki bu savaş, bu virüs savaşı bize yeniden kendimize dönmeyi, yeniden ulus olarak toparlanmayı gerektiriyor. İşte bunun için de biz e, Hak İş olarak mütevazi bir e, konfederasyon olarak böyle bir katkımız, bağışımız oldu. Ama bunları arkadaşlarımız devam ettiriyorlar. E, yeni e, bağış e, yapan arkadaşlarımızı da biz kamuoyuyla paylaşacağız.
Evet, şimdi sorular tabii ardı ardına geliyor. Ee, şu anda dışarıya çıkması zorunda olmayanlar e, evlerinde e, malum e, kalıyor. E, ancak pek çok sektörde çalışan e, işçiler var. Az önce siz de değindiniz ve e, işlerinin başındalar. İşte sağlıkta olsun, gıdada olsun, temizlikte olsun.
Evet.
Az önce ağırlıklı olarak sağlık çalışanlarından bahsettiniz. Bu noktada e, bu noktada e, sağlık e, iş, bu işçilere, daha doğrusu sağlık demeyelim, genel hatlar itibariyle e, bir mesajınız var mı?
Evet. Şöyle bir e, kamuoyunun ve sizlerin bilmesinde fayda var. E, gerçekten bütün bu virüs saldırısına rağmen Her gün kaybettiğimiz evlatlarımıza rağmen, pozitif vakaların her gün artmasına rağmen Türkiye'de çarkların dönmesi için zorunlu alanlarda çalışan arkadaşlarımız bir tarih yazıyorlar. Başta sağlık çalışanları olmak üzere gıdada çalışan arkadaşlarımız, medikalde çalışan arkadaşlarımız, toplu ulaşımda çalışan, yine lojistikte çalışan arkadaşlarımız gerçekten canla başla büyük bir mücadele veriyorlar. Bu arkadaşlarımız bir taraftan virüsle mücadele kapsamında sosyal mesafe dahil pek çok kurallara uyarak bir taraftan da üretimi devam ettiriyorlar. Biz sağlık, özellikle gıda sektöründe hemen hemen bütün tesislerimiz, bütün örgütlü olduğumuz yerlerde ciddi bir çalışma yapıyoruz. Hatta üretimi artırma konusunda, yeni işçi alma konusunda sektörde bir kısım çalışmalar var. Ama bazı sektörlerde de, örneğin tekstilde olduğu gibi sektörlerde de maalesef şu anda üretim büyük ölçüde durmuş durumda. Çalışan arkadaşlarımızın bu virüse karşı korunması konusunda korunma tedbirleri, iş sağlığı iş güvenliği tedbirlerinin ciddi şekilde alınması için çaba sarf ediyoruz. Ama e, üretimi durmuş olan arkadaşlarımızın da kısa çalışma ödeneğinden yararlanmak ve bu konuda arkadaşlarımızın mağduriyetini de asgariye indirmek için bir çaba içerisindeyiz. Devletimiz, hükümetimiz gerçekten bu konuda yapılması gerekenler konusunda azami çaba sarf ediyor. Ancak kaynaklarımız sınırlı, imkanlarımız sınırlı ama ihtiyaçlar da ciddi şekilde fazla. O zaman burada bir denge kurmak gerekiyor. Bu dengeyi biz hakkaniyetli bir paylaşım olarak görüyoruz. Hem işverenlerimiz, hem çalışanlarımız, hem devletimiz, hem hükümetimiz, hem milletimiz bunu ortak ve adil, hakkaniyetli bir paylaşımla bunu çözmeye çalışmamız <clears throat> gerekiyor. İşverenlere bütün anlamda katkılar, destek verilirken biz destekliyoruz. İşverenlerimize katkı verilsin, destek verilsin, krediler verilsin, üretimin devamı için, onların sisteminin devam etmesi için destek olunsun. Ama bunu yaparken üretim yapan, emeğini, alın terini bu alanda satan ve gerçekten başka gelir olmayan insanların bu süreç içerisinde de mağdur edilmemesi gerekiyor. Bunun için atılan adımlar var ama bu adımlar maalesef bizim için yeterli adımlar olmaktan uzak kaldı. Özellikle ücretsizine çıkarılan arkadaşlarımıza aylık bin yüz yetmiş yedi T L verilmiş olması, emek vermiş, alın teri akıtmış, prim ödemiş, işsizlik ödeneğine prim ödemiş, vergisini, sigortasını vermiş ve kendisinden kaynaklı olmayan bir nedenden dolayı iş yeri durmuşsa bunun karşılığında bin yüz yetmiş yedi T L verilmesi gerçekten hakkaniyetli bir yaklaşım değil.
Evet.
Ee, ama bütün bunlara rağmen bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Evet, toplumun bütün kesimlerine ulaşılmak isteniyor. Ee, ihtiyaç sahiplerine bir şeyler verilmeye çalışıyor. Ama gerçekten Türkiye ekonomisinin şartları da ortada. Ee, bizim daha güçlü bir devlet, Daha güçlü bir ekonomiye ihtiyacımız var. Bunun için de çaba sarf edilmesi gerekiyor. Ben bir konuyu buradaki dostlarımızın da dostlarımızı da paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Şu anda Türkiye'nin içinde ve dışında ne yazık ki bir kısım çevreler Türkiye'nin yeniden I M F ile bir standby anlaşması girişimlerini taleplerinde bulunmasını ısrarla yönlendirmeye çalışıyorlar.
Evet, dile getiriliyor.
Bu büyük bir ihanettir.
Hı hı.
Türkiye on sekiz defa, on yedi defa standby anlaşmasını yaptı. Her birisi ekonomik ve siyasi krizlere neden oldu.
Kesinlikle.
Onun için Türkiye ne yapıp edip Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve hükümetin kararlılığını buradan destekliyoruz. Ne yapıp edip I M F kapısına asla gitmemeli. I M F reçeteleri yoksulluk, adaletsizlik, haksızlık ve kriz demektir. Ama birileri ısrarla Türkiye'nin I M F, I M F kapısına gitmesini, ısrarla bu süreçlerin I M F ile çözüleceği konusunda bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Bu algıya karşı bizim uyanık olmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii sorular geliyor dedik. E, memurlar gibi yirmi dört saat nöbet usulü çalışmak istiyoruz der bir izleyenimiz.
Evet. Evet, bir kısım e, uygulamalar e, başladı bu konuda. Aslında e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunda maalesef bir kısım sınırlamalar var. Bu sınırlamalardan kaynaklı bir e, mevzuat sorunumuz var. Fakat idare bu konuda eğer böyle bir işlem yaparsa biz sendika olarak bunlara itiraz etmeyeceğiz. Yani yirmi dört saat çalışıp yetmiş iki saat izin yapma konusunda bakanla görüştük, bakan yardımcılarıyla görüştük, hukuki bir kısım mütalaları da sunduk ama ne yazık ki bir mevzuat değişikliği olmadan idarenin kararına bırakılıyor.
Evet.
Biz başta yüz on iki olmak üzere arkadaşlarımızın yirmi dört saat çalışıp yetmiş iki saat izin yapması konusunu destekliyoruz. İdare böyle bir karar alırsa onun arkasında duracağız. Çünkü memurlarda benzer durumlar var. Ancak bizim mevzuatımızda bir engel var. Bunu aşmamız gerekiyor. Buna rağmen idare böyle bir uygulama yaparsa bu olağanüstü dönemde biz de bunu destekleyeceğiz.
Evet, yani e, tabii Türkiye birçok süreçlerden geçti. E, hep söylenir ya, on senede bir darbe e, ile karşı karşıya kalan bir e, halk var, bir devlet var. E, ve sürekli ne zaman yukarıya doğru ekonomik anlamda bir şeyler yapmak istese, pik yapmak istese yukarı doğru bir şekilde e, kafasını öne eğdirme adına her şey yapıldı. E, tabii ağırlıklı olarak hep ekonomiye darbe vuruldu. Bu noktada geçmişte yapılanlar var. Özellikle benim aklıma hep elli dördüncü Hükümetin Başbakanı merhum, onu da rahmetle, hayırla yad edelim, Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamız gerçekten geldiğinde e, çok e, önemli merhaleler kat etti bu ülke. Çok kısa bir zamanda da olsa. E, o dönemde gerçekten e, işçilere, memurlara e, önemli e, şeyler vaat edildi ve yapıldı da. E, aynı şey yeniden olabilir diye düşünüyoruz. Tabii ki siz de bu noktada açıklamalarda bulundunuz, mağduriyetlerden bahsettiniz. E, ama e, geleceğe dair bu noktada e, nasıl umudunuz var mı?
Kesinlikle umudum var. Ben bu ülkenin potansiyeline, bu ülkenin gücüne, bu ülkenin tarihine, bu ülkenin geleceğine güveniyorum.
O zaman yaptık çünkü.
Hakikaten güveniyorum. Ee, umutsuz olmaya gerek yok. Bütün bu zorluklar bizim için, insanlar için. Elbette ki bu zorlukları tarihte de yaşadık, daha ağırlarını yaşadık, daha yıpratıcılarını yaşadık. Bunları da aşacağız, bunları da geçeceğiz. Ee, esas olan e, tabii ki temel e, faktörümüz, temel yaklaşımımız adalet mülkün temelidir. Adil ve hakkaniyetli bir yaklaşımla bence bütün bu süreçleri e, aşacağımızı düşünüyorum. E, rahmetli hocamız e, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın elli dördüncü hükümet dönemindeki başbakanlığının süreçlerini e, bizim yaşımızdakiler çok iyi biliyorlar.
İnşallah. Evet.
O, o süreçler, e, olağanüstü dönemlerde o süreçler. Gerçekten vesayetin e, siyasetçilerin değil de üniformalıların elinde olduğu, e, bürokrasinin elinde olduğu bir dönemde e, rahmetli hocamız e, olağanüstü başarılara imza atmıştı. E, hiç unutmuyorum, e, havuz sistemi getirilmişti ilk defa. Kamunun bütün kaynaklarının, e, imkanlarının, e, paralarının bir yerde toplanmasını ve oradan en uygun şekilde kullanılması konusunda bankaların nasıl bir cayırtı, gürültü kopardıklarını hatırlıyorum. E, bütün bu zorluklara rağmen hem emeklilere, hem memurlara, hem de işçilere toplu sözleşmelerde grev bekleyen, grev yapmak için kılıcını kınından çıkarmış hazır bekleyenlerin hayallerini boşa çıkartmıştı. Ve gerçekten çok yüksek oranlarda zamlar verilerek çalışanlar ciddi şekilde ödüllendirilmişti.
Kesinlikle.
Bu uzun süre Türkiye'de enflasyonun üzerinde zamlar verilerek başarıldı. Ancak hala istediğimiz bir noktaya gelemedik. Türkiye'nin en önemli zincirlerinden kurtulmasının bir tanesi Feridun Bey, I M F ile anlaşmalarına son vermesidir.
Evet.
Bu gerçekten iki bin on üç yılında tarihi bir karardır ve o tarihten sonra Türkiye her seferinde I M F'ye karşı, I M F'nin e, politikalarına karşı zorlandığı her seferinde direnmiştir. Bunun bedellerini ödemiştir. iki bin on üçten bu tarafa yaşadığımız krizler, saldırılar, içeriden dışarıdan saldırılar aslında uluslararası sisteme entegre olmamakta direnen Türkiye'yi cezalandırma girişimleridir.
Evet. Hı hı.
Ama buna rağmen ayaktayız. Bugün hala direniyoruz ve inanıyorum ki bu direnişimiz, bu mücadelemiz mutlaka başarıya ulaşacak.
İnşallah.
Yeter ki dayanışmamızı, kardeşliğimizi ve birlikte mücadelemizi güçlendirelim.
İnşallah.
İçimizdeki ayrılıkların yerine birleşerek bir mücadele platformuna dönüştürmemiz gerekiyor. Bence Türkiye bunu başarabilecek. Tabii ki demokratik bir ülkede farklı görüşler olabilecek, farklı sesler çıkabilecek. Asıl olan toplumun büyük bir kesiminin bu konudaki kararlılığıdır. Ben hala bu e, Biz Bize Yeteriz kampanyasına gösterilen büyük ilgi, engelleme çalışmalarına rağmen büyük ilgi, büyük destek, toplumun yoksul kesimleri de dahil bu işe nasıl katkı verdiyse ben inanıyorum ki bu her zorluğu aşabilecek bir bizim için aslında bir turnusol kağıdı. Onun için ben ülkeme güveniyorum.
Kesinlikle.
Hepimiz güvenmemiz gerekiyor.
Evet.
Umutsuzluk gerçekten bizim için kabul edilecek bir şey değil ama bunu yaparken de hakkaniyetli, adaletli ve bu noktada da toplumun büyük bir kesimini arkasına alacak politikalara da ihtiyacımız var. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konudaki çabalarını biliyorum.
İnşallah, inşallah.
Hükümetin, devletimizin bu konudaki çabalarını biliyorum. Ama hala yapmamız gereken pek çok yapmamız gerekenler var, eksiklerimiz var. Bunları da biz makul bir şekilde kamuoyuyla paylaşarak daha iyisinin yapılması için, daha güzelinin yapılması için, mağduriyetlerin giderilmesi için, mazlumların, mağdurların dualarını almak, beddualarını değil, dualarını almak için de bize sorumluluklar düşüyor.
İnşallah, inşallah.
Bunun için de biz elimizden gelen çabayı göstermek zorundayız.
Kesinlikle.
Hak İş'in sorumluluğu, tarihsel sorumluluğu, Hak İş'in bugün ve geleceğe ait sorumlulukları bunu gerektiriyor.
Evet. Kesinlikle.
Biz bunu söylemeye devam edeceğiz inşallah.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum Sayın Arslan. Canlı yayına katıldınız. Aynı zamanda e, işte ben size yönlendirebildiğim kadar sorularımızla yanıtladınız. E, umarım bizi izleyenler de e, gerekli cevapları e, zatınızdan almıştır. Ben çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben son olarak birkaç cümleyle kapat, kapatmak istiyorum.
Bu çok kısa lütfen.
Ee, izninizle gerçekten e, Hak İş yedi yüz bin e, üyesiyle, beş milyona yakın Hak İş ailesiyle Türkiye'nin çok önemli bir sivil toplum örgütü, çok önemli bir konfederasyonuyuz. Buradan hem bütün üyelerimize hem de milletimize şu çağrıyı yapmak istiyorum. Zorluklar bizim için, bu virüsle mücadelede başarılı olacağız, buna inanıyorum. Ama sosyal mesafeye daha, mutlaka uyalım. İzolasyonlara, sosyal izolasyonlara riayet edelim. Evden çıkmaması gerekenlerimiz çıkmasın lütfen. Kaybettiğimiz evlatlarımız var. Her gün entübe olmuş, e, solunum cihazına bağlı kardeşlerimiz var. Onları gerçekten düşünerek daha büyük bir sorumluluk almalıyız ve bu işin üstesinden bir an evvel gelmemiz gerekiyor. Ben tekrar bütün emekleriyle mücadele eden, Türkiye'nin çarklarının dönmesi için çaba sarf eden, şu anda görev başında olan bütün kardeşlerime saygılar sunuyorum. Allah onlardan razı olsun. Diğer taraftan vatanımızın, milletimizin birliği, bütünlüğü için atılacak her türlü adımların yanında ve onları desteklemeye devam edeceğiz. Stüdyodaki konuklarımıza da gerçekten farklı bir yaklaşımla bu gündemi tartışıyorlar. Onlara da başarılar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için.
Her zaman, her zaman. Çok teşekkür ediyorum Sayın Arslan yayınımıza katkılarınızdan dolayı. Çok sağ olun.